Bir Gönül Şiiri Yavuz Bilat Bakilerden Sözde senden kaçıyorum Dolu dizgin atlarla Bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla Karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla Adını yazıyorum bulduğum fırsatlarla Yüreğimin başına noktalarla Hatlarla Baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla Sözle senden kaçıyorum, dolu dizgin atlarla Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle Öldür bendeki beni, sonra dirilt kendinle. Çarpsam kara sevdayı en azından yüz binle Nasıl bağlandığımı anlarsın kemen dinle Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle Ama her defasında geri döndüm seninle Hangi düğüm çözülür nazla, sitemle, kinle Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle Şaşırdım kaldım işte bilmem ki nemsin Bazen kız kardeşimsin, bazen öp öz annemsin Sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin Eksilmeyen çilemsin, orada ufuk çizgim Burada yanım göremsin Beni ruh gibi saran Sonsuzluk dairemsin Çaresizim Çaremsin Şaşırdım kaldım işte Bilmem ki nemsin Şaşırdım kaldım işte Bilmem ki nemsin